Herkese yeni bir videodan merhaba arkadaşlar. Öncelikle sesim için kusura bakmayın, biraz rahatsızım. Bugün sizler için gerçekten de vazgeçemediğim ve uzun zamandır çok işime yarayan Chrome uzantılarından bahsedeceğim. Bunlardan dört tanesinden bahsedeceğim size. İsterseniz vakit kaybetmeden videoya geçelim. İlk uzantımız Loom. Loom hem bir kamera kaydedici hem de ekran kaydedici. Gördüğünüz gibi burada Loom'un sitesine gidebilirsiniz. Zira gerek yok şu an için. Hemen baktığımızda Loom, Chrome için geliştirilmiş bir ekran kayıt uygulaması, tamamen ücretsiz. Bu uzantı sayesinde ekranınızı, sesinizi ve kameranızı aynı anda kaydedebilir ve Loom'un kendi sunucuları üzerinde barındırabilir. Bu şekilde de paylaşabilirsiniz. Nasıl yapıldığını hemen göstereyim. Chrome'a öncelikle Chrome'a ekle diyerek ekliyoruz. Birkaç megabaytlık bir boyutu var. Loom'u tarayıcımıza ekledikten sonra bakın burada üstüne geliyoruz. Bizden bir Google hesabıyla giriş yapmamızı isteyebilir. Daha sonrasında bakın burada diyor ki sadece ekran mı, sadece kamera mı yoksa kamera mı ekran mı? Ben buradan kamera kullanmadığım için sadece ekran diyorum. Bakın diyor ki full ekran mı kaydedelim yoksa sadece sekmeyi mi kaydedelim diyor. Bu size kalmış. Ben full ekranı seçiyorum. Bakın burada Start Recording var. Buna bastığımız zaman bize diyor ki pencere, Chrome sekmesi. Buradan tabii ki hangi sekme olduğunu seçebiliriz. Yani burayı da bu kanvası da seçebiliriz. Bakın gördüğünüz gibi burayı da seçebiliriz. Sadece pencereyi seçebiliriz. Hemen şöyle bir örnek göstereyim size. Gördüğünüz gibi şu anda kayda başladı. Şu anda kayıt ediyor. Finish'e basarsanız şuradaki, bakın buradan durdurabilir veya finish'e basarak da bitirebilirsiniz. Finish'e bastığınızda kendi sunucusunda attığı yeri açıyor. Bir Loom sayfası burası. Burada direkt olarak paylaşabiliyorsunuz. Görüntülemeler ve altına da dilerseniz açtığınız zaman yorumlar ekleyebiliyorsunuz. Burada da bir transkript ekleyebilir veya video ayarlarına bakabilirsiniz. Daha sonrasında videoyu kesebilir. Burada şu şekilde videoya linkler ekleyebilir veya bir thumbnail, yani YouTube videolarındaki kapak dediğimiz bölümü de ekleyebilirsiniz. Peki bunu indirebilir miyiz? Tabii ki indirebiliriz. Bakın buradan download'a basarak bunu bilgisayarımıza hızlı bir biçimde indirebiliyoruz. Veya buradan bakın paylaşabilir, taşıyabilir, yıldız koyabilir, kopyalayabilir, arşivleyebilir ya da şu an yaptığım gibi kalıcı olarak da buradaki sunucudan silebiliriz. Bu uzantı tamamen ücretsiz arkadaşlar ve bu hizmeti ücretsiz alabiliyorsunuz. Tek eksi yanı otuz F P S ile kaydetmesi ve beş dakikanın üzerinde kayda izin vermiyor. Yani maksimum beş dakika kayıt edebiliyorsunuz. Yani eğer ki beş dakikadan uzun olacaksa iki tane beş dakika kaydetmeniz gerekecektir. Şimdi isterseniz diğer uzantımıza bakalım. Vazgeçemediğim uzantılardan bir tanesi H T T P S Everywhere. Arkadaşlar bu uzantı H T T P S koruması adından da anlaşıldığı gibi bakın Chrome'a ekle diyorum. Peki ne işe yarıyor? H T T P S Everywhere adından da anlaşılacağı gibi Chrome'a eklendiğinde bütün sitelerde bakın olabilecek tüm siteler şifrelensin. Bunu da açabiliriz. Hem şifreliyor bağlantınızı H T T P S üzerinden hem de bu H T T P S'deki S secure anlamına geldiği için eğer ki sadece H T T P ise bir sitenin bağlantısı, bu bağlantıyı bize açmıyor. Bu site güvenli değil uyarısı veriyor. Ben bu uzantıdan kesinlikle senelerdir vazgeçemiyorum. Çünkü gerçekten de güvenlik için önemli. O yüzden sizlere de tavsiye ederim. Üçüncü uzantımız Decentraleyes. Bu uzantı bakın burada açıklamasında da zaten anlatıyor. En önemli kısmı şu. Google gibi veya Amazon gibi siteler yerleşimli kütüphaneler gibi ağlara erişimi engelleyip bunlar yerine siteler için gerekli yerel dosyaları sunuyorlar. Bunu da arkadaşlar şöyle yapıyorlar. Mesela bir arama yaptık ve bir siteye gireceğiz. Bu site için gerekli olan kütüphaneleri biz e, yerleşimli kütüphane yani yerel bir kütüphaneden veya C D N'den alıyoruz ki böylece daha hızlı erişebilelim. Fakat bu şekilde de güvenliğimizi azaltmış oluyoruz. İşte bu uzantı bize şunu sağlıyor. Bakın burada da yazdığı gibi amacı bu uzantının çevrim içi mahremiyeti artırmak için yerel dosyaları ışık hızında sunarak aracıları aradan çıkartmak. Yani kendi bir kütüphanesi var bu uzantının. Siz bunu Chrome'a eklediğiniz zaman bu kendi kütüphanesindeki dosyaları kullanarak gerekli olan bir web sitesinin açılması için gerekli olan dokümanları kendisi kullanıyor. Hemen şöyle bir şey geldi karşımıza. Bu da zaten web sitesi oluyor uygulamanın. Bakın lokal C D N emülasyonu yani takliti gibi düşünebilirsiniz. Yani biz C D N'e başvurmak yerine bu uygulama sayesinde hiç gizliliğimizi atlatmadan bu şekilde kendimizi korumuş oluyoruz. Hatta şöyle göstereyim. Bakın mesela YouTube'a girelim ve uygulamayı açalım. Birkaç tane siteye girelim şimdi mesela arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hemen bakın Google Hosted Library istiyor. Yani Google barındırma kütüphanesi jQuery hemen bunu iptal etti ve kendi kaynağından bunu kullanarak gerekli dosyayı buldu. Böylece C D N'e başvurmamış olduk ve güvenlik ihlali de olmamış oldu kendi açımızdan. Sonuncu uzantımız Microsoft tarafından geliştirilmiş bir uzantı olan, bakın buradan da sitesine gidebiliriz. Bakın browser protection nokta microsoft nokta com, buradan da resmi Microsoft uzantısı olduğunu anlayabilirsiniz.
Zaten buradan Learn More'u tıkladığınızda bakın Chrome web mağazası açılıyor. Şimdi burada bu uygulama ne işe yarıyor derseniz Chrome ve Microsoft Edge tarayıcılarda kullanılması için geliştirilmiş bir tarayıcı koruma programı. Nasıl bilgisayarımızda Microsoft Defender'ın bilgisayar yani Windows versiyonu varsa bir de tarayıcı için bir koruyucu tarayıcı koruma programı yapılmış. Daha doğrusu uzantısı yapılmış. Buradan Chrome'a ekle diyoruz. Özellikle bu eklenti sayesinde arkadaşlar kimlik avı veya phishing gibi saldırılara karşı bizi koruyor. Bakın diyor ki Safeguard şüpheli ve zararlı sitelere karşı online koruma açık diyor, sayfa görüntülemesi. Buradan da bakın şöyle hemen gösteriyi de açabiliyoruz. Diyor ki bakın senaryolar. Eğer ki bir phishing saldırısı yani kimlik avı saldırısı varsa buradan bunu buna benzer bir uyarı alacağız. Site açılmadan önce veya bir zararlı sayfa ise virüs veya işte reklam yazılımı barındıran bir zararlı sayfa ise böyle bir uyarı alacağız diyor. Bu gerçek bir sayfa değil tabi, sadece göstermesi açısından hala aynı sitedeyiz. Örnek veriyorum. Mesela kendi blogumu açayım. Bakın burada gördüğünüz gibi herhangi bir, bakın şöyle bu uzantıların sitedeki bilgilerinizi görmesi, değiştirmesi gerekmiyor diyor. Gördüğünüz gibi herhangi bir sıkıntı olsaydı bizi uyaracaktı. Yani bir nevi online virüs programı gibi çalışan şüpheli ve zararlı sitelere ulaşmadan önce bağlantımızı durduran ve siteye girmemizi önleyen bir Microsoft tarafından geliştirilmiş uzantı. Ben de yeni keşfettim. Kullanacağım. Daha sonra tekrardan geri dönüşleri hep birlikte inceleriz. Bugünlük anlatacaklarım bu kadardı. Umarım bu uzantılar sizin de işinize yarar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve destek olmak için abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda tekrar görüşene dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.